Merhaba, bugün Osho Zen Tarot kartları ile sorduğunuz soruya cevap vereceğim. Bu tarot destesi modern Batı tarotu geleneğinden farklı olarak Doğu ve Batı felsefelerinin birleşiminden oluşuyor. Temelinde Zen yaklaşımına dayanan bu tarot destesi, insanın içsel dünyasını keşfetmek, anlamak ve anlamlandırmak için mükemmel bir araç. Yıllardır kullandığım. Bu videoda sorduğunuz soruya genel bir yorum yapacağım. Umarım bu yorumlar sizlere ilham verir ve içsel keşfinizde size yardımcı olur. Lütfen unutmayın ki tarot sadece bir rehberdir ve geleceği tahmin etmek ya da doğru yanıtları vermek için kullanılmamalıdır. Bunun yerine tarot kişisel gelişim ve içsel keşif yolculuğumuzda bize rehberlik etmek için kullanılmalıdır. Haydi başlayalım birinci karttan. İlk kartımız sabır. Bu bir bekleme süreci, bir şeyler kontrolün dışında gelişiyor ve sanki her şey öngörülmez gibi. Ama bu bir süreç ve ne yaşanması gerekiyorsa o yaşanıyor. Bu sürece sen karar verdin ve sen istedin. Başlangıcına sen niyet ettin. İsteğinin gerçekleşmesi için bir şeylerin yerine oturması, değişmesi, hatta olgunlaşması gerekiyor. Zor da olsa keyfini çıkartabilirsin çünkü müdahale edeceğin hiçbir şey yok ve bunun sürecin galiba sonuna geldim. İkinci kartımıza geçelim. İki numaralı kartı seçtiysen eğer bütünlük. Ayrılık ve bütünlük birbirini iter ve çeker. Henüz yüzleşmek istemediğin korkuların sana doğru yaklaşıyor olabilir. Ve onları görmeyi erteliyorsun muhtemelen. Korktuğun şey ayrılık temelli bir şey ve bunu kabul etmen gerekiyor. Ayrılıktan korkmayı bıraktığında kendini daha iyi hissedeceksin. Bu sana ayrı bir enerji verecek. Üçüncü kartı seçtiysen hayal. Hayal ettiğin şey gerçekten istediğin şey mi? Önce bunu öğrenmek gerekiyor. Sürekli hayalin değişse de hissin hep aynı. Bu dönem hislerine odaklanmalısın ve onları fark edip değiştirmeye çalışmalısın. Hayalin ne kadar büyük olursa olsun içindeki umutsuzluk seni tüketen şey. Yani hayal üzerine umut koymaktansa umut üzerine hayal kurmak senin için bu dönem daha iyi olacak. Dördüncü kartı seçtiysen eğer geçmiş yaşamlar.
Karma bu. Geçmişi ve geleceği kapsayan bir kazan. Bu anı daha önce yaşadın. Belki şu an bilmiyorsun ama hissediyorsun. Şimdi sezgilerini güçlendirmen ve daha farklı biri olmak için bir fırsat. Korktuğun şeyi yapmayı göze almalısın. Sadece göze al ama. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek. İçindeki ağır yükün boşalması sadece bir anlık olay. Sadece bir an. Bunu kabul ettiğin anda çözülen bir şey. Ve bunu ertelememelisin. Beşinci kartı seçtiysen eğer çiçeklenme. Burada her şey yolunda. Ve enerji dolusun. Yeni bir şey doğmak üzere ya da var olan şey daha da büyümenin eşiğinde. Her şey tıpkı bahar gibi güçlü bir potansiyelle besleniyor ve sen bunun merkezindesin. Kendini daha iyisine inandır. Çünkü inanç en güçlü erdem. Bunu unutma. Muhtemelen her şey olduğundan daha da iyi olmaya devam edecek. Altıncı kartı seçtiysen eğer cesaret. En korktuğun andasın şu anda aslında. Korkunun ötesine geçmek için bir adım, o adım içinde cesarete ihtiyacın var. Kendini çaresiz ve yalnız hissediyor olabilirsin ama ruhun seni sonsuza kadar desteklediğini unutma ve ona güven. Atacağın adım beklediğinin ötesinde seni değiştirecek ve korkunun bir adım ötesine geçeceksin. Bu küçük de olsa çok büyük sonuçlar veren bir adımdır. Cesurca atılan adım. Korkuya rağmen adım atmak. Yedinci kartı seçtiysen soytarı. Hmm. Burada ulaşılması imkansız gibi görülen bir yolda yürüyorsun. Ama imkansız ne? Buna kim karar veriyor? Sadece yani yürümeye devam etmelisin burada. Sürprizlere ve değişime zaten açıksın. Bir korkun, herhangi bir kaygın da yok. Çevrenden gelen yorumlara da aldırış etmiyorsun aslında. Ya bu kararlılıkla düşmek bile, yani düşsen bile bu senin için çok büyük bir öğreti ve bunu ancak şu anda sen alabilirsin. Şu an devam etmen gerekiyor. Her ne sorduysan, her yolun her neyse ve nereye çıkmasını istiyorsan sadece yürümeye devam etmen gerekiyor. Sekizinci kartı seçtiysen biz dünyayız. Hissettiğin şeyler şu anda sana ait olmayabilir. Sezgilerinin kapısı açılınca herkes bağlantı kurmaya başlıyor bizimle. Bir anda kendimizi daha büyük bir şeyin içinde buluyoruz ve neyin kime ait olduğunu anlayamıyoruz. Buradaki tek kriter senin tavrın. Eğer gelen o enerji ağırsa bunu kendine yük ediniyorsun. Ama eğer farkındalık doluysan bu sana gelen bir destek haline geliyor.
Sezgisel gücün açılmış ve bu dönemde sezgilerini gelişimi için çok harika bir fırsat. Dokuzuncu kartı seçtiysen eğer cevabın tecrübe etmek. Hmm. Şu an yaşadığın şeylerin hiçbir anlamı yokmuş gibi gelse de anlamsızlığın içindeki farkındalığı öğreniyorsun aslında. Gelecekteki andan şimdiye bir projeksiyon tuttuğunu varsayalım. Şu an yaşadığın aslında önemli bir ayraç. Seni başka bir şey, başka bir bilince taşıyan bir ayraç. Bunu gelecekte görebilirsin ancak. Ama şu an her şeyi sadece olduğu gibi saf ve yalın kabul etmen gerekiyor. Bir şeyin bilince dönüşmesi için ve hayatımızda tutarlı, kararlı bir enerjiye sahip olması için onu yaşamın akışında, hayatın içinde tecrübe etmemiz gerekiyor. İşte hayatın içine katılmak da tam olarak bu. Yaşadıklarını tüm detaylarıyla incele ve anla. Şu an edindiğin şey bir tecrübe. Umarım yorumlarım bir ışık olmuştur. Çok teşekkürler.